Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere bir günlük spor e, günümü size çekeceğim. Yani vlog tarzı bir video olacak. Bu sayede benimle kişisi personel olarak, yani özel hayatımla ilgili bir takım karakterim üzerine bilgi sahibi olacaksınız. E, yani sporda işte belki hani aranızda spora başlamak isteyenler, işte beslenme tarzında merak edenler vardır. Bu video onlara da faydalı olabilir arkadaşlar. Bugün benim bacak antrenmanı günüm. Ee, birazdan çantamı hazırladım ben şu anda. Arabaya bineceğiz. İşte spor, spor salonuna gidiş, spor hareketleri ve bacak antrenmanda yaptığım e, hareketler, antrenman programı ve çıkış ve bitiş, bununla ilgili vlog tarzı bir e, video olacak. Ben çok heyecanlıyım. Umarım siz de keyif alırsınız. E, çok farklı bir video olacak e, sizin için. E, evet, bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz önce intromuz gelsin. Daha sonra hemen spor salonuna geçelim arkadaşlar.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Evet, şimdi asansöre binelim. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Evet, birazdan arabamıza doğru geçeriz. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Dışarıdayım. Mikrofonu almayı unuttum. Umarım ses iyi çıkıyordur. Arabaya doğru gidiyorum. Biraz kamerada sarsıntı olabilir ama onu hallederiz. Evet. Arabamız da burada. Çantamızı arabamıza yerleştirelim. Şöyle bir dakikanızı rica edeceğim. Anahtarım nerede ya? Evet, çantamı koydum arkadaşlar. Birazdan yola çıkarız. Tekrar kamerayı açarım arkadaşlar. Evet, yola çıktık arkadaşlar. Burada kamerayı yan çevirmek zorunda kaldım. Çünkü hem ön tarafı yolu hem de beni çekmesi açısından çift kamera kullanıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle, evet, yani şu anda spor salonuna doğru yola çıkıyorum. Biraz kamera sallanabilir, o yüzden şimdiden kusura bakmayın. Umarım ses de iyi geliyordur. Mikrofon yanıma almadım.
Ee, bakalım hoşunuza gidecek mi arkadaşlar? Bugün dediğim gibi hani bacak antrenmanı, e, hareketleri zaten bil-, aklımda belirledim arkadaşlar. Şu anda salona gidene kadar e, çekim yapmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle ya bu e, spor yaptığım yerin A V M'nin etrafında özellikle cumartesi pazar günleri çok fazla trafik oluyor arkadaşlar. Bu yüzden ben A V M otoparkına park etmiyorum. Dışarı park edeceğim. Ee, yani çok fazla şu anda yolu çekmek istemiyorum size. Dilerseniz çekimi burada bitirelim arkadaşlar. Ee, spor salonuna yaklaştığımda spor salonunu orada çekelim. Bu arada çok fazla ım, ım, e, e diyorum ama <laughs> hani bu konuda çok eleştiri geliyor arkadaşlar. Bundan dolayı kusura bakmayın. Çünkü düşünerek <laughs> konuşuyorum ve hani, e, düşüncelerim aklımda toparlamaya çalışıyorum ve yanlış bir şey söylemeyeyim. Bir de yolda, e, görüntüde, e, reklam veya işte ne bileyim müzik, işte şeye telife girecek herhangi bir şey, e, olmaması açısından yani birçok şeyi kontrol altında tutmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden hani o kadar da bu videoları çekmek kolay olmuyor. Kaç kere yüklüyorsunuz, siliyorsunuz, yüklüyorsunuz, siliyorsunuz. O yüzden, e, sizlerden af diliyorum. E, evet, bugün çok güzel bir video olacak. Dediğim gibi siz de çok, e, beğenerek izleyeceksiniz. Umarım hoşunuza gider. Spora yazılmak isteyenler, spor yapmak isteyenler, e, özellikle çok beğenecek. Zaten yaz geliyor arkadaşlar. Yaza kadar formunuzu siz de böylece toparlamış olursunuz. Evet, A V M'nin daha doğrusu spor salonunun oraya geldiğimde tekrar çekeriz arkadaşlar. Evet, spor salonuna geldik arkadaşlar. Arabayı buraya park ettim. Evet, şimdi spor salonuna doğru yola çıktım ve gidiyorum. Bakalım, ee, nasıl, beğenecek misiniz? Salonda hangi hareketleri yapacağız? Evet, salona geldik arkadaşlar. Şu anda giriş yapıyorum. Birazdan da spor salonunda kıyafetleri giyip hemen çekime başlarız hareketleri. Evet, birazdan görüşürüz.
Off my face, don't know where I am, cause I got my drugs from Amsterdam. Ay.
Evet, bu şekilde antrenmanı tamamladık arkadaşlar. Bugünkü bacak antrenmanıydı ve, e, hani bunu sağ salim diyeyim bitirdik. E, bacak antrenmanı en zor antrenman arkadaşlar. Bayağı zorluyor. Hatta bazen mide bulantısına kadar gidebiliyor durum.
Em, evet arkadaşlar, yani günlük bu tarz benim bir spor vlogu veya günlük, e, bir antrenman vlogu olsun istedim. E, umarım beğenmişsinizdir. E, şimdi akşam oldu zaten, havada epey karardı. E, ben şöyle eve doğru şimdi gidiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bay bay.
Think you're crazy. Well, I think you're crazy. I think you're crazy.